Rahmeti dilediğine tahsis eder cümlesini içeren iki ayet var. Ali İmran Suresi yetmiş dördüncü ayet. Rahmetini dilediğine tahsis eder. Allah büyük lütuf sahibidir. Bakara Suresi yüz beşinci ayet. Ne kitap ehlinden inkar edenler ne de Allah'a ortak koşanlar Rabbinizden size bir iyilik indirilmesini istemezler. Oysa Allah rahmetini dilediğine tahsis eder. Allah büyük lütuf sahibidir. Allah Hristiyan ve Yahudileri düşman olarak tanıtmaz. Öyle olsaydı kitap ehlinden olanlar ile nikahlanmak ve ehli kitabın yemeğini yemek Maide beşte açıklandığı gibi Müslümanlara helal olmazdı. Kur'an'da kitap ehli veya kitap verilenler olarak bahsedilenler her zaman kötü özellikleriyle anılmazlar. Hepsinin aynı olmadığını söyleyip iyileri öven ve güzel bir ödül müjdeleyen ayetler mevcuttur. Ali İmran Suresi yüz on üçüncü ayet. Kitap ehlinin hepsi bir değildir. İçlerinde gece ayakta duran ve Allah'ın ayetlerini okuyarak secde eden bir topluluk vardır. Bakara Suresi yüz yirmi birinci ayet. Kendilerine verdiğimiz kitabı gereğince okuyanlar var ya, işte onlar ona inananlardır. Onu inkar edenler ise hüsrana uğrayanlardır. Ali İmran Suresi yetmiş beşinci ayet ise şöyle başlıyor. Kitap ehlinden öyleleri vardır ki, yüklerle mal emanet etsen de sana eksiksiz verir. Fakat onlardan öylesi de vardır ki, ona bir dinar emanet etsen, tepesine dikilip durmadıkça onu sana iade etmez. Ali İmran Suresi yüz onuncu ayetin sonu şöyle. İçlerinden iman edenler de vardır. Ama pek çoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Maide Suresi altmış altıncı ayetin son cümlesi şöyle. Onlardan orta yol tutan bir topluluk vardır. Ama onların birçoğunun yaptığı ne kötüdür. Hadid Suresi yirmi yedinci ayetin son kısmı ise şöyle. Kendiliklerinden icat ettikleri ruhbanlığa gelince biz onu onlara farz kılmamıştık. Allah'ın rızasını kazanmak için onu kendileri icat etmişlerdi. Fakat ona da gereği gibi uymadılar. Biz de içlerinden iman edenlere mükafatlarını verdik. Fakat onlardan birçoğu da yoldan çıkmış kimselerdir. Şimdi de müjde veren ayetlere bakalım. Ali İmran Suresi yüz doksan dokuzuncu ayet. Kitap ehlinden öyleleri vardır ki Allah'a, size indirilene ve kendilerine indirilene Allah'a derinden saygı duyarak inanırlar. Allah'ın ayetlerini az bir değere satmazlar. İşte onların Rableri katında mükafatları vardır. Şüphesiz Allah hesabı çabuk görendir.
Bakara Suresi altmış ikinci Ayet. Şüphesiz inananlar ile Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabilerden Allah'a ve ahiret gününe inanan ve salih ameller işleyenler için Rableri katında mükafat vardır. Onlara hiçbir korku yoktur ve onlar üzülmezler. Maide Suresi altmış dokuzuncu Ayet. Şüphesiz inananlar ile Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlardan Allah'a ve ahiret gününe inanan ve salih ameller işleyenlere hiçbir korku yoktur. Onlar üzülmezler de. Fakat Kur'an'da insanların genel çoğunluğunun yerildiği gibi ehli kitabın çoğunluğu da yerilir. İçlerinden bazısı Allah'ın kelamını bile bile tahrif etmektedir. Bakınız Bakara yetmiş beş, Maide on üç. Kitabın bir kısmını da gizlerler. Bakınız Bakara yüz yetmiş dört. Hakkı batıl ile karıştırarak hakkı gizlerler. Bakınız Ali İmran yetmiş bir. Allah'ın elçisi de gizledikleri şeylerin birçoğunu açıklamıştır. Bakınız Maide on beş. Onlar elçiyi tanıyorlardı. Bakınız Bakara seksen dokuz. Hatta kendilerine kitap verilenler onu oğullarını tanıdıkları gibi tanıyorlardı. Ama içlerinden bir kısmı bile bile bu gerçeği gizledi. Bakınız Bakara yüz kırk altı. Kendi kitaplarını doğrulayan bir elçi gelince Allah'ın kitabını sanki hiç bilmiyormuşçasına arkalarına attılar. Bakınız Bakara yüz bir. Gerçeğe şahit oldukları halde Allah'ın ayetlerini inkar ettiler. Bakınız Ali İmran yetmiş. Ve yine şahit oldukları halde Allah'ın yolunu eğri ve çelişkili göstermeye çalışarak inananları Allah'ın yolundan alıkoymaya kalkıştılar. Bakınız Ali İmran doksan dokuz. Kitap ehlinden bir grup, müminlere indirilene günün başlangıcında inanın, sonunda da inkar edin. Belki onlar size bakarak dönerler dediler. Bakınız Ali İmran yetmiş iki. İnananları saptırabilmeyi çok arzu ettiler. Bakınız Ali İmran altmış dokuz. Gerçek kendilerine iyice belli olunca, içlerindeki kıskançlıktan ötürü iman edenleri imandan sonra küfre döndürmek istediler. Bakınız Bakara yüz dokuz. Allah'ın kullarından dilediğine peygamberlik lütuf etmesini çekemedikleri için Allah'ın indirdiğini inkar ederek kendilerini harcamaları ne kötü bir şey. Bakınız Bakara doksan. Oysa Allah'ın lütfundan hiçbir şeyi kendilerine has kılmaya güçleri yetmez ve lütuf Allah'ın elindedir. Onu dilediğine verir. Bakınız Hadid yirmi dokuz. Fakat onlar kendilerini Allah'ın oğulları ve en sevgili kulları olarak görüyorlardı. Bakınız Maide on sekiz. Bize ateş sayılı birkaç günden başka asla dokunmayacak diyorlardı. Bakınız Bakara seksen.
Yahudi ve Hristiyanlardan başkası cennete girmeyecek de demişlerdi. Bakınız Bakara yüz on bir. Allah katındaki ahiret yurdunun diğer insanların değil de yalnızca kendilerinin olduğunu iddia ediyorlardı. Bakınız Bakara doksan dört. Müslümanlara da Yahudi ya da Hristiyan olun ki doğru yolu bulasınız diyorlardı. Bakınız Bakara yüz otuz beş. Kur'an'da peygambere ithafen sen dinlerine uymadıkça ne Yahudiler ve ne de Hristiyanlar asla senden razı olmazlar denir. Bakınız Bakara yüz yirmi. Yine peygambere kitap verilenlere her türlü ayeti yani mucizeyi getirsen de onlar hala da senin kıblene uymazlar denmektedir. Bakınız Bakara yüz kırk beş. Kur'an onların taşkınlık ve küfrünü arttırıyor. Bakınız Maide altmış sekiz. Birçoğu yoldan çıktığı için ve Müslümanlar sırf Allah'a, kendilerine indirilene ve daha önce indirilenlere inandıkları için Müslümanlardan hoşlanmıyorlar. Bakınız Maide elli dokuz. İşte bu yüzden kitap ehlinden inkar edenler, inananlara Rablerinden bir iyilik indirilmesini istemezler. Kendi kitaplarındaki peygamber müjdesini biliyorlardı ve o peygamber tarifi kendilerine gelen peygambere de uyuyordu. Ama belki de onun kendi içlerinden çıkmasını beklediler ve bir Arap'a bu vazifeyi yakıştıramadılar. Allah rahmetini dilediğine tahsis eder cümlesinden kasıt, Allah'ın peygamberlik görevini dilediğine vermesi olarak anlaşılabilir. Nitekim Muhammed peygamber alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Bakınız Enbiya yüz yedi. Ayrıca zikir aramızdan buna mı indirildi diyerek Allah'ın elçisini beğenmeyenlere Kur'an'ın cevabı, yoksa mutlak güç sahibi ve çok bağışlayan Rabbinin rahmet hazineleri onların yanında mıdır şeklinde olmuştur. Bakınız Sad sekiz dokuz. Diğer taraftan Allah'ın rahmeti dilediğine tahsis etmesi, işlerin ne ehli kitabın ne de başkasının kuruntularına göre olmaması olarak da anlaşılabilir. Ve kim bir kötülük yaparsa onunla cezalandırılır. Bakınız Nisa yüz yirmi üç. Erkek de olsa, kadın da olsa yaptığı iyiliğin karşılığını alacaktır. Bakınız Nisa yüz yirmi dört. Allah katında ayrıcalıklı hiçbir zümre yoktur. Onlar da iddia ettikleri gibi ayrıcalıklara sahip değillerdi. Zaten öyle olsaydı bu dünyada da günahları yüzünden hiçbir azaba uğramamaları gerekirdi. Fakat onlar da Allah'ın yarattığı beşerlerdendir ve Allah dilediğini bağışlar, dilediğine de azap eder. Bakınız Maide on sekiz.
Müşrikler ise Yahudilerle birlikte iman edenlere düşmanlık etmede en şiddetli iki gruptan biridir. Bakınız Maide seksen iki. Kitap ehlinin yaptığı gibi iman edenleri üzecek birçok şey söylerler. Bakınız Ali İmran yüz seksen altı. Allah yolundan engellemek ve ibadetlerden alıkoymak için uğraşırlar. İnananları yurtlarından çıkarmak isterler. Canlarına kastederler. Hatta güçleri yetse dinlerinden döndürünceye kadar savaşmaya devam ederler. Bakınız Bakara iki yüz on yedi. Ehli kitap içindeki inkarcılar, Müslümanların daha çok manevi olarak yükselmesini kıskanmışlardı. İnen Kur'an ayetleri inananların şeref ve şanını arttırırken, ehli kitabın kıskançlık duygularını arttırıyordu. Müşrikler ise daha çok Müslümanların maddi yönden güçlenmelerini ve siyasi güç elde etmelerini kıskandı ve tehlike olarak gördüler. Bu yüzden ne kitap ehlinden inkar edenler ne de Allah'a ortak koşanlar, inananlara Rablerinden bir hayır indirilmesini istemezler. Oysa Allah rahmeti dilediğine tahsis eder. Ayetlerde son olarak Allah büyük lütuf sahibidir ifadeleri yer alıyor. Bu cümlelerin ehli kitabın kendini ayrıcalıklı sayma tavrına bir cevap olduğu kanaatindeyim. Çünkü Allah'ın rahmeti harcamakla bitecek bir şey değildir ki sadece belli bir gruba fayda etsin. Ama insan Rabbinin rahmet hazinelerine sahip olsa bile tükenir korkusuyla kıstıkça kısardı. Bakınız İsra yüz. Bu yüzden Allah'ın rahmetinin herkese yetmeyeceğinden korkup kendi tekelini almaya çalışmıştır. Anlayamadıkları gerçek ise Allah'ın rahmet hazinelerinin genişliği ve onu dilediğine has kılıp tahsis etmesidir.